Sünnet diye tabir ettiğimiz bazı icraatlarımız var, amellerimiz var. Kur'an'la zıtlaşıyor, yani ayetlerle zıtlaşıyor.
Mesela
Faraza Maide suresi altıncı ayete bakıyoruz. Abdestle ilgili ayeti arz edeyim ben.
tamam, tamam.
Kur'an-ı Kerim buyuruyor. Estaizubillah. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salat fagsulu vücuhakum ve eydikum ilel merafik.
Fagsilu vucuhakum ve eydekum.
Elinizi yüzünüzü namaza durduğunuz zaman yıkayın. Başınıza ve ayaklarınıza mesh ediniz diyor Kur'an-ı Kerim'de.
Tabii. Vemsahu bi ru'usikum ve erculikum ilel kâbe.
İlel kâbi, topuklara kadar da ayaklarınıza mesh edin diyor. Fakat sünnete geliyorsun. Sanki bu ayetin tam karşısında yer almışçasına mesh ediniz, başınıza yıkayınız ayaklarınızı diyor. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de ayakların yıkanmasıyla ilgili böyle bir beyan geçmiyor. Şimdi biz burada bu sünneti Kur'an'a götürdüğümüz zaman uyuşmuyor. Acaba bu sünneti Kur'an'a göre mi yorumlayacağız? Kur'an'ın ayetini sünnete göre mi yorumlayacağız?
Şimdi çok güzel bir soru sordun da çok güzel bir soru sordun da ben izleyicilerimden şunu rica edeyim.
İyi bir fakih olduğunuz için ben sizden bunu soracağım.
Çok dikkatle dinlesinler. Çünkü bu kadar e, zor bir soruyu kısa sürede anlatmak zor olur. Yine Müslümanların hikmetsizliğinden kaynaklanıyor.
Eyvallah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarını yıkamış mı? Yıkamıştır. Meshetmiş midir? Meshetmiştir. İkisi de var.
Eyvallah.
Çıplak ayağa mesih var mıdır? Vardır. Mesela Buhari, Müslim, biliyorsunuz Sünnilerin çok itibar ettiği iki tane kitaptır. Her ikisinde, her ikisinde de Mekke'nin fethinden sonra Müslümanlar Medine'ye doğru gelirken büyük bir sahabe çoğunluğu diyor ki abdest alıyorduk, ayaklarımıza meshediyorduk.
Müslümanlar, sahabe bunu söylüyor.
Sahabe söylüyor bakın. Buhari ve Müslim. Sünnilerin en çok itibar ettiği iki kitaptır.
Sahihin dediğimiz Kur'an'dan sonra en sahih kitaplar.
Sahiheyn denen kitap, evet. Diyor ki orada kunna netevattav ve nemsahu ala arculina diyor. Abdest alıyorduk ve ayaklarımıza meshediyorduk diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkası, arkadan yetişti. Yüksek sesle bağırdı. Veylün lil akabi minen nar. O topukların şeyde ateşten çekeceği var. Şimdi veylün lil akabi minen nar ifadesine dayanarak yıkamaya yorum yapmaya çalışıyorlar. Halbuki eğer ayakların yıkanmasını emretseydi o topukların ateşten çekeceği var demez, ayaklarınızı yıkayın derdi. Burada biliyorsunuz Araplarda bir şey vardır. Ayakta idrarlarını yaparlar. Hatta mescidin içine idrarını yapan bir Arap'tan bahseder kaynaklarımız.
Evet, Mescid-i Nebi'ye yapmıştır onu, evet.
Tabii. Onu ayak topuklarına e, affedersiniz idrarını yapan e, Arap diye şey yapılır, meşhurdur.
Bedeviler arasında böyle bir adet vardı.
Ve de böyle bir adet var.
Ökçelerini af buyurun, idrarlarını yaparlardı.
Ha, ökçelerine. E şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani olayı detaylı anladığınız, şey yaptığınız zaman orada herkes E, ayaklarına meshediyor. Öyle bir yerde o insanlar Resulullah'tan görmeden yapamazlar ki günde beş kere namaz kılınıyor. Şimdi burada burada asıl mesele şudur. Bakın mesela e, Sünniler de ayaklarına meshederler, Şiiler de ayaklarına mesheder. Mesh konusunda ittifakları vardır. Ama mesin şekli bakımından ihtilafları vardır. Çıplak ayağa mı yoksa ayağı üstü ayağı örten şeye mi? Mesela ayağı örten çoraba meshedilir mi? Hanefi'de de, Şafii'de de, Maliki'de de, Hanbeli'de de ayağı örten çoraba meshedilir. Ee, ondan sonra e, peki mesler üzerine meshedilir mi? Edilir. E peki kardeşim, sen mesler üzerine meshediyorsun. Ayağına hiçbir şey su dokunmuyor. Bunu caiz görüyorsan eğer, çıplak ayağa meshi caiz görmemen kabul edilemez ki.
Yani affedersin, dananın derisine meshediyorsun da, koyunun derisine ediyorsun da kendi derine niye etmiyorsun?
Hı. Özlerine niye yapmıyorsun? Heh. Şimdi burada şu var bak. Onun için ondan dolayı izleyicilerimiz çok dikkat dinlesinler diyorum. Tabii bunun arka planı çok şey, oraya ben temas etmeyeceğim. Bu gene iki tane ayet bulmak zorundayız konuyu anlamak için. Tek ayette olmaz Hasan Hoca.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama bizim ulema hep tek ayetle işi halletmeye çalıştıkları için ne ayet anlaşılır ne hadis anlaşılır. Ne Resulullah anlayabilirler ne Kur'an anlayabilirler.
Eyvallah.
Şimdi bak burada diyor ki Allahü Teala Nisa suresinin kırk üçüncü ayetinde. Önce Kur'an-ı Kerim önceki kitapları tasdik eden bir kitaptır. Dolayısıyla Resulullah Medine'deki Yahudilere Kur'an'ın onları tasdik ettiğini göstermesi lazım. Bugün de Yahudiler namaz kılarken abdest alır ve ayaklarını yıkarlar. İnternette dolaşır bir takım onların şeyleri. Abdest alırlar ve ayaklarını yıkarlar. Onlarda ayakları mesih yoktur, yıkama vardır.
Eyvallah.
Şimdi burada diyor ki, çünkü onları tasdik eden bir kitap olduğu için tasrih yok burada. Nisa suresi kırk üçüncü ayet. Nisa suresi Maide suresinden önce inmiştir biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi diyor ki Allahü Teala ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sukara. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. Hatta ta'lemu ma tekulun, ne dediğinizi bilinceye kadar. Ve la cunuben illa abili sebilin hatta tagtesilu. Cünüpken de yıkanıncaya kadar şeye namaza yaklaşmayın. Cünüpseniz yıkanın diyor. Yani yoldan geçiyorsanız başka o gelecek. Şey. Diyor ki ve in kuntum marda. Hasta olursanız. Ev ala seferin, abiri sebilini biraz açıklamış oluyor orada. Yolculuk halinde olursanız. Evce ahadun minkum minel gayb, sizden biri tuvaletten gelmişse, yani abdest bozmuşsa. Peki
Ev lâmestümün nisa
Evlâmestümün nisa ya da eşlerinize ilişkiye girdiyseniz. Felem tecidû mâen, su bulamadıysanız. Peki su bulamadıysanız nasıl şey yapacaksınız? Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'in önceki ümmetleri tasdik etmesi gerekiyor ya, Ali İmran seksen birde okuduk. Yahudiler nasıl abdest alıyorsa Müslümanlar da öyle abdest alıyor. Su bulamadıysanız diyor. Bak şurayı yıkayın, burayı yıkayın diye ayrıntı yok. Su bulamadıysanız e, ne diyor?
feteyemmemu sa'iden tayyib.
Feteyemmemu sa'iden tayyiben, tertemiz toprakla teyemmüm edin diyor. Ha. Şimdi burada burada dikkat ederseniz Mesih'ten bahsetmiyor. Su bulamadıysanız diyor. Su yıkamayı hatırlatır insanı. Ali, sizin bahsettiğiniz Ali İmran suresinin altıncı ayeti ki Ali İmran son inen surelerdendir. Ve o şeyin de e, Mekke'den Medine'ye gelirken olması da o açıdan çok önemlidir. Hatta veda haccında gel, gelme ihtimalleri çok daha yüksektir o rivayette. Mekke'nin fethinden sonra değil de veda haccındaki yolculukta olma ihtimali çok daha yüksektir. Şimdi şey de diyor ki e, Maide altıncı ayette diyor ki Ya eyyühellezîne âmenû izâ kumtum ilellsalâ, müminler namaza kalktığınız zaman fagsilû vucûhekum ve eydiyeküm ilel merâfik, yüzünüzü ve kollarınızı dirseklere kadar yıkayın. Vemsehû bi ru'ûsikum, başınızı meshedin ve erculikum ilel kâbeyn, ve kâbeyne kadar da ayaklarınızı meshedin diyor ayet. Ondan sonra şimdi o erculekum diye bir sürü zorlama manalar vardır. Oradan bahsetmeyeceğim. Ondan sonra da diyor ki ve in kuntum marda ve la seferin ev ca'atum minkum minel gâiti ev lâmestum min nisâ felem tecidû mâen feteyemmemu sâiden tayyiben, aynı şeyi tekrarlıyor burada okuduğumuz. İşte yolcu olursunuz, e, hasta olursunuz, tuvaletten gelirsiniz, eşleriniz ilişkiye girmiş olursunuz, su bulamazsanız temiz toprağa yönelin diyor. Ondan sonra da şu çok önemli bir hususu söylüyor Allahü Teala Maide suresinin altıncı ayetinde. Diyor ki, şimdi mana verirken bazen ufak tefek hata yapıyorum. Ondan dolayı ayetin kendisini açayım da hata yapmayayım.
Ondan sonra da evet.
Bak diyor ki orada, diyor ki yani en önemli husus o.
Femsehu bi vucuhikum ve eydikum.
Yok, ve onu dedikten sonra ma yuridullahu liyec'ale aleykum min harac. Allah size sıkıntı vermek istemiyor diyor.
Hmm.
Abdest alanın en büyük sıkıntısı ayağını yıkamasıdır.
Eyvallah. Hele kış zamanında veya suyun, evet, suyun az olduğu dönemlerde
Hele kışın. Hele kışın. Velakin yuridu en yutahhirakum. Ama Allah sizin tertemiz olmasını, olmanızı istiyor. Ve liyutimme ni'metehu aleykum. Asıl anahtar kelime bu. Size olan nimetini tamamlamak istiyor. Bak size olan.
nimetini.
Öbür ayette size olan ifadesi yoktu. O Yahudilerle Hristiyanlarla aynı.
Evet.
Ama bu ümmeti Muhammed'e olan nimetini tamamlamak için.
Eyvallah.
Dolayısıyla demek ki bu abdestte ümmeti Muhammed'e bir ikram var.
Eyvallah.
Dolayısıyla Resulullah daha önce ayaklarını yıkıyordu. Ama Resulullah'ın çıplak ayağa meshettiğine dair çok sahih hadisler vardır ehl-i sünnet kaynaklarında.
Evet.
Ondan sonra eğer çıplak ayağa mesih olmazsa zaten mesler üzerinde de mesih olmaz.
Eyvallah.
O mümkün değil. Şimdi ve burada e, Maide suresinin üçüncü ayeti de son derece mühim. Bakın burada da diyor ki El yevme hemen yanında en son inen ayet olarak biliyorsunuz kabul edilen bir ayettir. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Size olan nimetimi tamamladım diyor. Bu tamamlamak için diyor. Dolayısıyla ümmeti Muhammed'in diğer ümmetlerden bir farkı olması gerekiyor abdest alırken. Yüzü ve kolları yıkamak zaten diğer ümmetlerde var.
Eyvallah.
Ayakları yıkamak zaten var. Başı meshetmek var. O zaman farkı ne? Ve erculikum. İşte Resulullah'ın uygulamasıyla da Buhari ve Müslim'in hadisleriyle de bu şey yapıyor. Bak görüyor musunuz? Kitap sünnet arasında tam bir uyum oluyor.
Eyvallah.
Ama sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Bir tek ayete e, odaklanıyoruz. Kendimiz açıklamaya kalkıyoruz ayeti. Kitapla sünnet arasında irtibat paramparça oluyor ve Müslümanlar birbirine giriyorlar.
Ve o buyurduğunuz iki ayete ihtiyacımız var dediniz ya, o teyemmüm ayetine baktığımız zaman teyemmümde de e, yüzle ellere meshedilmesi geçiyor.
Hı hı.
Yani e, abdest ayetinde yıkanılması gereken yerlere toprakla meshedilmesi geçiyor. Meshedilmesi gereken yerlerle ilgili de bir hüküm geçmiyor. Buradan da anlıyoruz ki başla ayak meshedilme yeridir.
Tabii orada bir de bir de öyle bir yorum öyle bir yorum da yapılıyor ama o biraz çok güçlü var.
Kurtubi'nin güzel bir şeyi var tefsirde.
O şekilde yorum yapanlar var ama o çok güçlü bir yorum değil.
Evet. Evet.
Yani şu bakımdan çok güçlü değil. Siz e, cünüplükten yıkanırken vücudunuzun tamamını yıkıyorsunuz. Bu konuda kimsenin bir ihtilafı yok ki. Ama cünüplükten teyemmüm ederken de gene sadece el ve yüze teyemmüm ediliyor.
Peki hocam bu mesle ilgili çok güzel yorum yaptınız. Ağzınıza sağlık.